one place. BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'de güne devam ediyoruz. Bugün Cuma, saat dokuz elli üç. Piyasalar sakin ama dikkatli. Kripto tarafında ise ilginç bir denge arayışı var. Cointelegraph Japonca'da yer alan habere göre küresel stablecoin arzı son dönemde belirgin biçimde yatay seyre girdi. Bunun arkasında iki ana neden öne çıkıyor. Birincisi, birçok ülkede netleşmeye başlayan düzenleme adımları. İkincisi ise Amerikan hazine tahvillerinin daha cazip hale gelen getirileri. Yani büyük yatırımcı için risksiz kazanç alternatifi yeniden masada. Stablecoin'ler uzun süredir kripto piyasasının likidite yakıtı gibiydi. Arz büyüdükçe risk iştahı artıyor, küçüldükçe herkes biraz frene basıyordu. Şimdi gördüğümüz tablo, para girişinin durduğu ama çıkışın da hızlanmadığı bir bekleme hali. Bu da bize şunu söylüyor. Piyasa bir sonraki hamleyi regülasyonlardan ve makroekonomiden gelecek sinyallere göre yapacak. Benim sana sorum şu. Sence net kurallar kriptoyu yavaşlatır mı? Yoksa güveni arttırıp yeni bir dalganın önünü mü açar? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan müzik evreninde dansa devam. Bu arada düşüncelerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi sırada enerjisi yüksek bir parça var. Sesini aç. Akış bizde.
One name, one place. BlockTube dot T V.
Only on.